Psikolojik bunalımlar nasıl geçer hocam?
Efendim, psikolojik bunalımların nereden geldiğini, nasıl geldiğini bir bilmek lazım. Şimdi Allahu Teala bu maddi, biyolojik vücudumuzu halk ettiği zaman muazzam harikalarla donatmıştır malum. Ve her birinin gıdası, besini farklıdır. Mesela mide yemek yiyecek ki mide işini yapsın. Yemeksiz bırakırsanız mide sürtünür sürtünür delinir. Kendi kendini yemeye başlar. Mesela ciğerler neyle beslenir? Oksijen alacak, hava alacak. Oksijensiz kalan insan boğulur ya da ciğerler söner. Bu şekilde türlü bize verilmiş olan cihazların her birinin farklı bir beslenme yöntemi vardır. Bunların içinde bütün bedenin şahı olan kalp. Kalp neyle beslenir? Kalp nedir? Bunu bilmek lazım. Biyolojik olarak bile, maddi tarafı bile son derece büyük bir mucizedir. Düşünün ki bir yerde okumuştum, yanlış hatırlamıyorsam, bir insanın bedenindeki damarları birbirine bağlayıp uzatsanız 20 bin kilometre ediyormuş. 20 bin.
Dünyanın 7 turu.
Evet, ya da dünyayı dolaşıyor. Öyle bir şey. Çok büyük bir uzunluğa erişiyoruz. Yani düşünün, o kadar uzak noktaya kanı gönderiyor, geri çekiyor. Gönderiyor, geri çekiyor. Bunu bir ömür boyu yapıyor ve siz yorulmuyorsunuz bile, siz farkında bile değilsiniz. Kalp bu. Bu kalbin maddi cihetidir. Bir de Allahu Teala ona başka bir şey daha yüklemiştir. Kalp gönül olabilir. Yoksa et parçası bir pompadan başka. Evet, çok harika ama bir pompa neticede. Hepsi bu. İşin maddi tarafı budur. Kalp mahalli imandır ve kalp mahalli aşktır. Kalp mahalli muhabbettir. Muhabbetin, imanın, aşkın, sevginin merkezi kalptir. Ve kalbin tek gıdası Allah'ı anmaktır. Kalp Allah'ı ansın diye halk edilmiştir. Ra'd suresinde Allahu Teala diyor ki kalpler ancak Allah'ın zikriyle mutmain olurlar. Ancak onunla. Mutmainle doyarlar. Demek kalbin gıdası neymiş? Allah'ı anmak, hatırlamak, tekrar etmek, zikir. Kalbin gıdası bu. Mideyi gıdasız bırakırsan delinir. Ciğeri gıdasız bırakırsan söner. Kalbi gıdasız bırakırsan ne olur? Düşün. Çürür, küflenir, kokuşur ve o kalpten kötü kokular gelmeye başlar. Çünkü gerçek vitaminini alamamış. Vaktiyle alınamayan vitaminlerden ötürü nasıl ki vücut gelişiminde bir takım istenmeyen olumsuz görüntüler meydana geliyorlar. Kemikler eğri büğrü, raşitizm galiba. Aynı şekilde kalp de gerçek vitaminini alamamışsa o kalpte bazı çirkinliklerin, bazı istenmeyen görüntülerin olması kaçınılmaz. Ne olur? Güneşin değmediği yerde küf olması kaçınılmaz. Kokuşma olması kaçınılmaz. O kalp gerçek gıdasını almamışsa haset, kin, çekememezlik, laf gezdirme, türlü sapık düşünceler o kalpte belirmeye başlar. Işığın olmadığı yerde karanlık hazır. Ve kalp o kadar muazzam bir keyfiyetle yaratılmıştır ki orada şeytanın da makamı var. Şeytan oraya yaklaşır, Allah öyle takdir etmiştir. Şeytanın yaklaşabileceği bir alan vardır kalpte.
Oraya şeytan izinlidir, girer ve oradan yayın yapar. Size vesvese verir. Siz zannedersiniz ki siz onu düşünüyorsunuz. Eyvah imanım gitti dersiniz. Oysa şeytanın oyununa geldiniz. Şeytan oraya kadar yaklaşabiliyor. Belli bir makamı var. Lümme-i şeytaniye denilen bir makamı vardır. Oradan yayın yapar, propaganda yapar size. Siz onu kendi düşünceniz zannederek paniğe kapılırsınız. Kapıldığınız an şeytanın oyununa geldiniz. Kalp zikretmek, Allah'ı anmak, Allah'a tapınmak için yaratılmıştır. Ve kalp Allah'ı sevmek için yaratılmıştır. Görevi, işlevi bu. Gerçek görevini yapmazsa bir şeye tapınmadan duramaz. Kalbin işi bu zaten. Kendi kendine sahte mabutlar icat eder, onlara tapınır. Nitekim İmam Gazali Hazretleri kendi zamanı için diyor, satranç hastalığı o zamanlar bir ileri derecede müptela oluyor insanlar. Vazgeçemiyorlar. İşte avcılık tutkusu gibi insanların anormal bir şekilde düşkün olduğu şeyler aslında gerçek gıdasından, zikirden uzak kalmış kalbin yönelmesi, tapınmasıdır diyor. Oralara tapıyor artık kalp. Günümüzde de ileri derecede futbol fanatizmi, birbirini öldürüyorlar. Holiganları falan düşünün. Hatta tuttuğu takım gol yedi diye intihar edenler var. Nedir bu? İbadet etmek için, tapınmak için yaratılan kalbin başka bir şeye tapınmasının neticesidir bu. Kalp oraya yönelmiş. İşte bilhassa hanımlarda anormal aşırı temizlik merakı. Nedir bu? İbadetsiz kalan kalbin başka yerlerde teselli aramasıdır. Kalp gerçek mabuduna, hakiki Rabbine dönerse rahat eder. Gerçek gıdasını bulur ve etrafındakiler de rahat eder. İnsanlara da nur saçar. Yaradandan ötürü sever. Hayatı boyunca bütün insanlığa karşı rahmet, merhamet, şefkat ve sevgi dolu bir insan olarak yaşar ve o şekilde öbür tarafa gider. Psikolojik bozuklukların büyük bir kısmının temelinde şu vardır. Bazı travmalar yaşıyoruz. Onlar bizde iz bırakıyor. Bunları tedavi edemiyoruz. Onları unutamıyoruz. Nasıl tedavi edilecek? Gerçek gıdasını bulursa, Allah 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 demeye başlarsa içinde bir şey kalmaz. Ama sabırlı olacak, devam edecek. Nefs hoşlanmıyor. Nefsine rağmen Allah'a dönecek. Bir müddet sonra nefs de Allah Allah demeye başlar. İnancı sağlam olduğu halde psikolojik rahatsızlığı olan hiç kimseyi görmedim ben. Bu yaşıma geldim. Psikolojik rahatsızlıklar genellikle bilmemekten kaynak. İnançsız demiyorum ama haberi yok, bilmiyor, araştırmamış. Bilmemekten kaynaklanıyor. Az önce dedim ya, lümme-i şeytaniyeden haberi yok. İçinden geçen düşünceleri kendi düşünceleri zannediyor. Eyvah diyor, ben kalbim bozulmuş diyor. Bu rahatsızlıklar, bu travmalar bilmemekten kaynaklanıyor. İşte kalbi ilimle, zikirle doldurmak lazım. Büyükler ne yapmışsa öyle yapmak lazım. Tabii bunun yanında modern dedikleri psikolojik tedavileri de es geçmemek lazım. Vardır, bunların faydası vardır. Bu kapıları da çalmak lazım.